Bu başörtüsü konusunda e, anlattığım şey bak çok önemli. Birçok dindar genç kız var. Geçenlerde de buraya bir genç kız bizim eve arkadaşın yanına gelmişti.
Evet.
Sürekli başı yerde konuştum. Cihat tebliğ yapıyor musun dedim. Yapmıyorum dedi. İşte herhangi bir Müslüman gruba bağlantı var mı? Bu da yok dedi. Niye dedi? Ben dedi mutasip kızım dedi. Yani ben çok çekingen bir insanım dedi. Peki zorun ne dedik? Yani nedir hedefine? Evlenip dedi bir yuva kurmak istiyorum dedi.
Evet.
Şimdi söylesem tam ortaya çıkar ama onun için detay vermeyeyim. Yani çok kızdırıcı bir şey bu.
Kesinlikle.
İnşallah evet.
Ya kardeşim senin amacın üremek mi sadece yani? Ya nasıl Müslümansın ya? Başörtüsünü namaz da yok.
Evet.
Başörtü diyeceğiz ki bu çok namuslu. Başörtüsü de var ya, tamam sağlam.
Evet.
Ondan sonra al bunu eve, ondan sonra koy yani turşu gibi doğursun. Görevin ne? Doğurmak. Biz buraya üremeye gelmedik dünyaya.
Evet hocam inşallah.
Tabii ki.
Değil mi?
Evet hocam.
Biz Allah'a kul olmaya geldik. Dolayısıyla İslam çok garip durumda ve çok müthiş sıkışık bir durum var. Böyle bir ortamda oturup ev kızı olmanın sırası mı?
Değil hocam kesinlikle.
Sahabe hanımlar ev kızı mı olmuşlardı?
Olmamış. Değil gitti. Kesinlikle değil.
Onlar bilmiyorlar mıydı mutasip aile, işte Hasan Hüsnü Bey falan, kelebek bıyık havalarını? Değil mi?
Evet hocam.
E onlar yapmadıklarına göre sahabe hanımlar Müslümanların önünde böyle yiğitçe, aslanca mücadele veriyorlardı.
Evet.
Hazreti Ayşe annemiz sohbet ortamları yapıyordu. Bütün sahabe kadınlar, müşriklere de gidip tebliğ yapıyordu. Musevilere gidip tebliğ yapıyordu.
Evet.
Dünya güzeliydi.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Peygamberimize aşık oldu Allah'ın tecellisi olarak.
Evet.
Evlendi.
Evet.
Ama hiç evinde durmuyordu. Yani sürekli faaliyet halindeydi.
Maşallah.
Resulullah da evinde durmuyordu. O güzeller güzeli.
Maşallah.
Sürekli seferde, sürekli mücadele, sürekli tebliğde.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Müslüman böyle olur. Ya zırt kapıyı çalsan adam içeride. Turşu gibi hep beraber klan şeklinde oturuyorlar. Ya kardeşim, hayır bir de ahkam kesiyor. Mesela kahveyi höpürteterek içerek Fethullah Hoca'nın gibi bir haber çıkıyor. Vay ya diyor, gördün mü diyor, adam C I A ajanıymış diyor. Ya kardeşim yetmiş yaşına gelmiş, Allah'tan kork.
Evet.
C I A ajanı olacak durum var mı?
Yok tabii ki hocam.
Ya ne kadar kızdırıcı bir şey bu yani, insanın ne diyeceğini şaşırıyor yani.
Yani.
<laughs> Hayır, mübarek adamcağızın şekeri var, kalbi var, tansiyonu var, canıyla uğraşıyor.
Evet.
C I A'yla ne uğraşsın ya yani?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Dünyasından geçmiş yani artık, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Kendi bir şey yapmadığı gibi yapana da böyle söz söylüyor. Mesela bu çok kızdırıcı bu.
Evet.
Bütün İslam aleminde yüzlerce okul açmışlar. Güzel huylu, güzel ahlaklı insanlar yetişiyor. Türkçeyi de öğretiyorlar.
Evet.
Ve hepsini Türkiye sevgisiyle eğitiyorlar. Ya kardeşim sırf şu bile çok dehşet bir olay ya, müthiş bir şey.
Evet. Evet.
Yani ne yapması gerekiyordu? Komünist okullar mı açması gerekiyordu yani? Mason okulları mı açması gerekiyordu? O zaman kahraman mı olacak senin kafana göre?
Evet. Evet.
Ya senin gibi eve oturup böyle e, kahvenin üstüne höpürteterek içip, değil mi?
Evet.
E, televizyon mu seyretmesi gerekiyordu? Ben bu kafaya karşıyım. Ben mutasip hanım genç kızım diyor.
İnşallah hocam.
E kardeşim herkes yapar bunu. Sahabe hanımlar bunu yapmadığına göre hı hı. sen nereden çıkarıyorsun bu stili?
Evet. Kur'an'a aykırı.
Niye bu kadar canın tatlı?
İnşallah.
Ben bir evin bir kızıyım. E kardeşim e, bir evin bir oğluyum. İ, iki tane oğlu olunca ne oluyor? Öbür kıymetsiz mi oluyor bunlar bir anda? Ya iki tane kız olunca kıymeti mi kayboluyor ya? Ya bu ne biçim mantıktır ya bir kızıymış ya.
Evet. İnşallah.
Ha?
İnşallah yanlış mantık hocam inşallah.
Ya bu ne demek ya? İki tane olunca de değeri sıfıra mı gitmiş oluyor yani? <laughs> Değil mi?
Hiç anlaşılır mantık değil hocam yani.
Ya turşu gibi eve oturuyorlar donmuşu falan. Bir de orada oturup dedikodu yapıyorlar.
Evet.
Millet laf dalaşına giriyorlar. Bari bir hayırla dua edin ya Müslümanların lehine konuşun.
Evet. Evet.
Mesela Süleyman Efendi'nin talebelerine dua edin. Nur talebelerine dua edin.
Evet.
Fethullah Hoca'nın talebelerine dua edin. Devletin başarılı olması için dua edin. Türk İslam Birliği için dua edin. Hiçbir şey yapmıyorsanız bunu yapın ya.
Evet.
Dedikodu yapıp fitne çıkaracağınızı. Mesela homurdanarak geçiyor. E, Müslümanları halbuki var güçlerine sevip desteklemeleri de gerekir.
Evet. Evet. İnşallah.
Ben mesela Ankara'dayken bir ağabeyimiz vardı, Nakşi'ydi. Yeni Asyacı tabir ettiğimiz Yeni Asyacılar, Nur talebeleri, tertemiz insanlar. Sakın dikkat et dedi. <laughs> Öyle bir grup vardır dedi. Onlara dikkat et dedi. Ben bugün dedim ki ben dedim toplantına götür dedim. Yeni Asya Gazetesi okuyorlarmış dedim. Tamamdır dedi böyle. <laughs> Yani büyük felaketin içine düşmüşüm gibi. Onlar diyor e, bıçağı diyor gizler diyor, böyle arkasına gizler diyor. Mason diyor açıkça göstertir diyor. <laughs> Bıçağı saplayacak diyor ama diyor, gizlemiş diyor arkasına diyor böyle.
Nasıl bir tabir?
Yani rezalete bak ya.
Evet.
Rezalete bak. Yani Allah'a kendini adamış bir adam bıçakla, sopayla, tahtayla ne işi olur? Risale-i Nur zaten adı üstünde nur üzerine kurulmuş, sevgi üstüne kurulmuş bir sistem.
İnşallah.
Ve güzel ahlak üzerine kurulmuş bir sistem. Anarşi ve teröre kesin tavır alan insanlar. Bunu sen nasıl söylersin?
Evet.
İnanılır gibi ya, şu nefrete bak, usluba bak yani.
Mesela cahil cahil onların da böyle hanımları oluyor. Onlar da abuk subuk laflar ediyor. Ben bu kafaya karşıyım.
Kesinlikle.
Siz
Yoksa başörtü. Hazreti Meryem'in de başörtüsü vardı. Nur gibiydi. Hazreti Ayşe annemizin de başörtüsü vardı. Nur gibiydi.
evet hocam.
Ama açık müminler de var. Onlar da nur gibiler. Onlar da benim canım. Efendim?
Evet inşallah hocam.
Evet söyle.
E, siz zaten tavırlarınızda hocam bugüne kadar hep gördük. Müslümanlara karşı hep koruyup kollamacı, şefkat ve merhametle şey diyorsunuz. Hatta biri biriyle ilgili bir şey söylediğinde, bir dedikodu, iftira attığında siz sahip çıkıyorsunuz hocam. Çok şahit olduk buna yani. İsim de verebilirim şimdi tabii de. İnşallah. Bilmiyorum yani inşallah.
Yani tabii benim ağrıma gider. Öyle bir şey söyletmem.
Evet.
İnşallah.
Maşallah.
İnşallah.